Merhaba sevgili teraziler. Bugün 18 Temmuz Perşembe Jüpiter günündeyiz. İş arkadaşlarınızla sosyal ortamlarda bir araya gelebileceğiniz bir gündesiniz. Ancak bu buluşmalarda ana konu yine iş haline gelebilir. Beklenmedik bir anda sohbete katılacak bir kişinin ileride iş hayatınızda da görünmesini bekleyebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 18 Temmuz Perşembe. Jüpiter günündeyiz. Ay sabah saatlerinde Akrep Burcu'nda ilerleyecek, daha kararlı, hırslı, tutkulu olacağımız bir gün içerisindeyiz bugün. Ee, öğle saatlerinde ay güneşle e, trine açı yapıyor. Ee, bunun yanı sıra aynı saatlerde venüsle de kare açı yapıyor. Özellikle sosyal ilişkilerde ve ilişkilerde e, bazı e, yoğunluklar yaşayabiliriz. E, bayanlarla ilişkilerde bazı zorlanmalar olabilir. Ay venüs kareleri. Bunun yanı sıra ay güneş kareleri, e, trine açıları e, günlük hayatımızda bize yardımcı olan destekleyici e, görünümlerdir. Bugün özellikle bayanların öğle saatlerinde güzellik, bakım, estetikle ilgili konularda biraz daha temkinli olmaları gerekiyor. Çünkü istedikleri sonucu almakta zorlanabilirler. Ay 14-15'te boşluğa girecek ve akşam 20-55'e kadar boşlukta olacak. Bu aradaki süre içerisinde de günlük işlerimiz biraz yavaşlayabilir, hızlı sonuçlar almakta zorlanabiliriz. O nedenle önemli alışverişler ve toplantıları Ertelemekte fayda var günlük işlerimizde de ilgilenmemiz doğru olacaktır akşam 2055'ten sonra ay yay burcuna geçecek biraz daha hareketli dışa dönük pozitif iyimser enerjiler gündemde olacak gün boyu yengeç burcundaki Merkür retro hareketini sürdürüyor ay düğümlerine açı yapıyor Bunun yanı sıra Şiron'la da üçgen bir açı yapıyor. İlginç bazı durumlarla karşılaşabiliriz. Özellikle geçmişten gelen bazı kişiler, aile üyeleri veya geçmişle ilgili bazı sorunlar, aile meseleleri bugün tekrar gündeme gelebilir. Ve onları çözüme kavuşturmak için de güzel fırsatlarla karşılaşabiliriz. İlişkilerimizin olumlu ilerleyeceği bir gün olabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.